Biçim bilgisiyle beraberiz. Biçim bilgisi diğer adıyla yapı bilgisi ya da morfoloji. Peki neyi inceler ya da biz bu şekilde bir kategoriyi niye oluşturduk? Şunu ele alacağız. Biçim bilgisi sözcüklerin kök özellikleri, sözcüklerin ek özellikleri, sözcüklerin tür özellikleri dahil olmak üzere bu dil bilgisel unsurları inceleme alanı yapan dil bilgisi çalışmasının ya da ulamının adıdır. Dolayısıyla biçim bilgisinde kök, ek bilgisi, tür bilgisi gibi konulara değineceğiz. Birleşik sözcükler o da buraya dahildir. Çünkü yapı bilgisinin içerisindedir. Buna göre bakacak olduğumuzda biçim bilgisinde olmazsa olmaz sorumuzu soracağız. Diyeceğiz ki bir sözcüğün anlamlı en küçük yapısına ne ad verilir? Çoğunuzdan kök ifadesini duyar gibiyim. Ama hayır. Modern dil bilgisinde ya da dil biliminde biz buna artık biçim birim adını vereceğiz. Derken neyi kastediyoruz? Biçim birim. Biçim birim dediğimiz şey sözcüğün anlamlı en küçük yapısıdır. Lütfen dikkat. Ses bilgisiyle ilgili ya da sesle ilgili şu tanımı göz önünde bulundurun. Dilin anlam ayırıcı en küçük yapısı nedir diye sorarsam bu ses birimdir. Anlam ayırıcı. Örneğin bal kelimesiyle dal kelimesini birbirinden ayıran bir ses birimdir. B ve D farkıdır. Anlam ayırıcıdır o. Ama kendisi anlamlı dersem, yani en küçük anlamlı yapı nedir diye soracak olursam artık biz buna biçim birim ifadesini kullanacağız. Biçim birim sözcüğün en küçük anlamlı yapısıdır. Kök mü? Tabii ki kök de içinde. Ama sadece kökler değil, ekler de birer biçim birimdir. Nasıl ya? Yani şöyle düşüneceğiz. Bir kere ev kelimesinin bir anlamı var mı? Var. Evet, içinde yaşanılan yer şeklindeki bir tanımla ya da anlamla direkt kafamızda bir şey uyanıyor. Peki evler diyecek olduğumda ne oluyor? Bunun çoğulu olmuş oluyor. Peki şuna dikkat edelim. Arabalar deyince lar ifadesi arabanın da çoğulunu yapmıyor mu? Evet, yapıyor. O zaman lar eki ya da ler eki çokluk anlamı taşıyan bir ektir. Dikkat edin, çokluk anlamını üzerinde taşıyor. Nereye koyarsan koy, çoğaltıyor demek oluyor bu. Örneğin bana getir, Kadir, Kadirler diyecek olduğunda beni de çoğaltıyor. Benim gibilerden bahsediyor. Dolayısıyla bu anlamda bütün kökler ve ekler birer biçim birim olarak karşımıza çıkar. Yani biz biçim birimleri kendi içerisinde bir bağımsız yani kök biçiminde olanlar, iki çekimsel yani çekim eki biçiminde olanlar, 3. Türetimsel ya da yapım şeklinde olanlar şeklinde bir ayrıma götürebilir miyiz? Evet, götürebiliriz. Türetimsel, çekimsel ya da kök şeklinde olan biçim birimler şeklindeki bir mantığı ya da anlamı oturtmuş olacağız. Yani biçim birim sözcüğün ya da bir birimin en anlamlı, en küçük birimidir şeklinde ifade edebiliriz. Biçim birimlerin yapısına bakacak olduğumda lütfen şuna dikkat edelim. Hece ile biçim birim aynı şey değildir. Hece sesletim ya da söyleyişle ilgili bir şeydir. Yani şu anlamda bakacak olduğumuzda örneğin denizci kelimesi kendi içerisinde kaç hecedir? 3. Ama kaç tane biçim birimi vardır diye soracak olduğumda lütfen dikkat. Denizci, deniz kök biçim birim, yani bağımsız biçim birim, C türetimsel biçim birim 2. Ama 3 tane hecesi var, 2 tane biçim birimi var. Hece ile biçim birimsel yapıyı birbiriyle karıştırmayacağız. Özellikle sözlüksel gösterimi, biçim birimlerin gösterimi, hecelerin gösterimi ve seslerin gösterimi gibi şu örneğimize dikkat ederseniz sevinirim. Peki biçim birimlerin değişken özelliği nedir? Yani değişken biçim ya da alt biçim nedir? Lütfen dikkat edin. Az önce arabalar diyecek olduğumda çokluk ekini lar biçimiyle gösterdim. Evler diyecek olduğumuzda çokluk anlamını bu sefer de ler diye gösterdim. Yani lar ve ler biçimiyle çokluk anlamı var demek. Ama anlam aynı, çokluk. Dolayısıyla çokluk anlamının bu şekilde iki farklı gösteriminin olması, yani lar ve ler biçimiyle karşıma çıkması değişken biçim ya da alt biçim ya da diğer adıyla biçim birimcik olarak karşıma çıkar. Kısaca değişken biçim bu demektir. Sadece lar çoklukta mı karşıma çıkar? Hayır. Diğeri geçmiş zaman hatırlayınız ya da biriniz diğeri geçmiş zaman d, di, du, dü, t, ti biçimleri var. Soru ekinin m, mi, mu, mü biçimleri var. Gibi gibi. Bu şekilde değişken özelliklere sahip olan bütün ekler, yapım ve çekim ekleri değişken biçimlidir ya da alt biçimlidir şeklinde ifade edebiliriz. Biçim bilgisi içerisinde bir diğer konumuz ise kök kavramıdır. En temel konumuzdur zaten. O zaman ne diyebiliriz ya da tanım olarak nasıl ifade edebiliriz? Kendilerinden daha küçük anlamlı parçalara ayrılmayan ya da sözlüksel anlam taşıyan yapılara biz kökler diyoruz. Yani bütün sözcükler bir köke dayanmak zorunda ya da bir kökten türemiştir. Tek başına kök olarak da bir biçim olarak cümle içerisinde ya da yapı içerisinde kullanılabilir mi? Tabii ki kullanılabilir.
Bütün kökler bu arada ya isme ya da fiile dayanmak zorundadır. Ya isim ya da fiil olmak zorundadır. Çünkü doğada varlıklar vardır, bir de varlıkların hareketleri vardır. Lütfen buna dikkat edelim. Peki kök çeşitlerimiz yok mudur? Vardır. Örneğin ortak kök ya da diğer adıyla kökteş kök kavramımız vardır. Ortak kök ne demek? Lütfen dikkat edin. Sesteş kökle de karıştırmayın. Ortak kökü dediğin şey, az önce dedim ya, bütün kökler ya isim ya da fiil olmak zorunda diye. Türkçe'de bazı kökler hem isim olarak hem de fiil olarak kullanılabiliyor. Burada özellikle anlama dikkat edelim. Örneğin boya diyecek olduğumuzda nedir anlamı? Renkli maddedir, değil mi? Boya ifadesini ben boya aldım diyecek olduğunuzda isim olarak kullanmış olurum. Çünkü aldığım fiil boya, renkli madde, isim. Ama evi boyadım diyecek olduğunuza dikkat edin. Boya kelimesini bu sefer de fiil olarak kullanıldım. Yani aynı anlama gelen bir sözcüğün hem isim hem de fiil olarak kullanılmasına biz ortak kök adını veriyoruz. Ya da kökteş kök, dikkat et, aynı kökten geliyorum demek. Bu anlamda kullanmış oluyoruz. Peki sesteş kök ne? Bu tamamıyla tesadüfi bir şey. Yani şöyle, yazılışı aynı, anlam komple farklı. Bir kere anlam farklı. Yani ortak kökle sesteş kökü birbirinden ayırmanın en önemli tarafı bir kere anlam olarak bak. Aynı anlama sahipse ortak kök, ama yok yazılışları, söyleyişleri aynı ama anlamlar farklı, o zaman sesteş kök. Gül bir çiçek, gül bir eylem ya da yüz bir organ, yüz bir sayı. Dikkat et, sadece tesadüfi olarak bu sesler birbirine benziyor. Bu tür köklere biz sesteş kökler adını veriyoruz. Yine bu konunun bağlamında ele alacağımız bir diğer husus ise gövde konusudur. Bir sözcük bir yapım ekiyle türemiş ise buna gövde denir. Örneğin gözlük ifadesinde göz kök müdür? Evet. Peki gözlük diyecek gözlükçü dersem ne olacak? Dikkat edin. Gözlükçü. Ha, gövde bunun neresi? Gövde yapım eki almış olan hali. Örneğin gözlükçü ifadesinde gözlük kısmı komple gövde olmak zorundadır. Yani tamamıyla ek almış olması ile ilgili bir olaydan bahsediyoruz. Taban dediğimiz bir kavramımız var. Taban dediğimiz şey ne? Aslında şöyle düşünün. Yani neyi neyin üstüne koyarsanız o altındaki mutlaka taban olacaktır. Örneğin ben bir şu an zeminin üzerindeyim. Bu benim tabanımdır, ayaklarımın üzerinde. Ya da kafamın bu arada tabanı nedir? Önce gövdedir. Sonra nedir? Dizlerimdir. Sonra nedir? Ayaklarımdır. Ayaklarım nerede? Betonun üzerinde. Dolayısıyla her biri birinin tabanı olarak yukarı doğru çıkıyor. Dilde de bu şekilde düşünmeye çalışalım. Örneğin gözlükçülük kelimesinde göz köktür. Eyvallah. Ama aynı zamanda gözlük ifadesinin de neyidir? Tabanıdır.
O zaman gözlükçü dediğimde gözlük kısmı aynı zamanda o kelimenin tabanını oluşturur. Yani gözlükçülük ifadesinde gözlük taban, gözlük ifadesinde göz taban gibi düşünebiliriz. Parçalara bölünerek gidecek olduğumuzda zaten anlamlı bir bütünlük oluşabilmektedir. Gelelim ek kavramına. Ek diyecek olduğumuzda Türkçe'de ekler sözcüğün sadece sonuna gelir. Yani Türkçe'de ön ek denen bir olay yoktur. Tamam, bir günah şeklinde gördüğümüz ön ekleme çeşitleri bize ait tabii ki değildir. Türkçe sondan eklemeli bir dildir, eklemeli bir dildir ve sadece sona alır kavramını ya da ifadesini bizim oturtmamız gerekiyor. Bu anlamda bakacak olduğumuzda iç ek denen bir olayımız var mı? Hayır. Bir kere iç ek sondaki ek geldikten sonra ortaya kalan kısımdır. İç eklenme dediğimiz olay dillerde aslında sözcüğün ortasına komple yeni bir şey eklemek demek. Bir sözcük var bütünlükte, onun ortasına koyuyorsun. Hayır, bize sırayla gelir. En son gelen içeridekini içeride bırakır. O zaman iç ek denen bir kavram var ama iç eklenme denen bir olayımız yoktur şeklinde bir sonucu çıkartabiliriz. Bu anlamda ekle ilgili de şunu da göz önünde bulunduralım. Bazen dillerde normalde kendisi sözcükken sonradan ekleşmiş olan yapılar vardır. Örneğin bugün yor şimdiki zaman eki yoru fiilinden geliyor. Önce yoru şeklinde bir fiil, bir sözcük iken sonra kendi halinde bir eke dönmüştür. İşte buna ne ad verilir gibi bir soru soracak olduğumda dil bilgiselleşme ya da diğer adıyla gramatikleşme şeklinde bir ifadeyi de göz önünde bulunduralım. Türkçe'de çok üzerinde durulmayan ama illaki işlenmesi gereken bir konumuz var. Ek sırası. Ek sırası denen bir olayımız var ya da bir durumumuz var. Bu çok çok önemli bir mevzudur. Bunu bilecek olduğumuzda nasıl işimize yarar? Aslında çözümlemede çokça işimize yarayacak olan pratikleri kazandırır ya da ipuçları verir. Bir kere şunu ele alalım. Aslında Türkçe'de daha sonra Türkçe'de değil bütün dillerde aslında dil sistematik olarak hareket eder. Örneğin askeriyede işte general vardır, albay vardır, binbaşı vardır, asker vardır gibi bir dizilim, bir rütbe gibi vardır değil mi? Eğer öncelik ya da sonralık söz konusuysa Türkçe'de de aynı şey, dilde de aynı şey söz konusudur. Belli ekler önce, belli ekler sonra gelir. Peki iki tane albay yan yana gelir mi? Yok, gelmez. Dolayısıyla eğer bir sıra varsa o sıraya göre takip edilmek zorundadır mantığını gütmemiz lazım. Türkçe'de kök önce gelir.
Gelecekse önce yapım eki gelir, sonra çekim eki gelir. Önce bir bu sıradır. Kök, yapım eki, çekim eki sırası vardır. Örneğin bu bir ek sırasıdır. Peki kendi içerisinde şu da vardır. Örneğin çekim ekleri. Çekim ekleri ayrılır mı kendi içinde? Ayrılır. İyelik var, çokluk var, hal ekleri var. Dolayısıyla bunların bile sırası vardır. Örneğin gelecekse önce iyelik, çokluk eki gelir. Sonra iyelik eki gelir, sonra hal eki gelir. Gözlerinden öperim. Gözlerinden, dikkat, göz isim. Ler çokluk, i iyelik, den ayrılma, hal eki. Dikkat edin, önce çokluk, sonra iyelik, sonra hal eki geliyor. Dikkat edin, gözlerler diyemiyorsun. Yani aynı cinsten iki ek de üst üste gelmiyor. Peki hiç mi gelmez? Gelebilir. Buna dikkat diyelim lütfen. Türkçe'de az da olsa, istisna da olsa kimi durumlar yaşanabiliyor. Nasıl? Örneğin iki tane iyelik ekinin üst üste geldiği birkaç tane kelimemiz var. Örneğin birisi ifadesinde biri, adamın biri, i iyelik eki, birisi si, o da iyelik eki. İki tane iyelik eki üst üste gelmiş oluyor. Çok fazla örneği yok. Birisi, kimisi, şimdiki gençlerde bir şekilde görürüz aşkısı, canısı gibi ifadelerde en fazla görürsünüz. Dolayısıyla bunlarda ek yığılması söz konusu ama burada da şuna dikkat edelim. Ortadaki i, iyelik, yani önce gelen iyeliği artık kalıplaşma şekilde ele alıyoruz. Şimdi ekler demişken ekleri kendi içerisinde ne diye ayırdık? Bir, yapım ekleri, iki, çekim ekleri diye ayırdık. Yapım ekleri aslında şu şekilde ele almamız gerekiyor. Sözcüğün sadece anlamını değiştiren diye tanımlıyoruz ama hayır, biçimini de değiştirebilir, türünü de değiştirebilir. Yani sözcüğün anlamını, biçimini ya da tür özelliğini değiştirebilen eklere yapım ekleri adları verilir. Temelde sözcükler kök olarak ya da mantık olarak isme ya da fiile dayanır. Dolayısıyla yapım ekleri bunun üzerinden görmemiz gerekir. Örneğin addan at yapım ekleri ya da isimden isim yapım ekleri diyecek olduğumuzda hangi ekler karşımıza çıkar? Lütfen tablomuza komple bakalım. Bu eklerin hepsini bir şekilde ele alalım ya da göz önünde bulunduralım ya da aşina olalım en azından. Yani şunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Yani sadece çekim ekleri ezberlenirmiş gibi düşünüyoruz ama hayır. Aslında Türkçenin yapım ekleri de belirlidir. Yani her önüne gelen şey yapım eki olamaz. Türkçe'de belirli yapım ekleri vardır ve biz onları kullanıyoruzdur. Ve bu anlamda bakacak olduğumuzda Türkçenin addan at yapım ekleri şunlardır. Türkçenin addan fiil yapan, yani isimden fiil yapan ekleri şunlardır. Ve Türkçenin fiilden isim yapım ekleri ise şunlardır.
Türkçenin fiilden fiil yapan ekleri şunlardır ki bunlar aynı zamanda çatı ekleridir. Lütfen göz önünde bulunduralım. Yani sizin edilgenlik, dönüşlük vesaire şeklinde ele aldığınız konular burayla ilgilidir.